Elazığ Belediyesi trafik yoğunluğunun her geçen gün arttığı Hicret ve Sürsürü mahallelerini protokol yoluna bağlayan güzergahta altı şeritli yeni bağlantı yolu oluşturuyor.
Elazığ Belediyesi şehir içi trafiğinin daha rahat bir duruma gelmesi için bir yandan mevcut yolların bakımı ve onarımını gerçekleştirirken bir yandan da alternatif güzergahlar oluşturmaya devam ediyor. Yürütülen çalışmalar kapsamında Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, trafik yoğunluğunun her geçen gün arttığı Hicret ve Sürsürü mahallelerini protokol yoluna bağlayan güzergahta altı şeritli yeni bağlantı yolu oluşturuyor. Bir yandan yeni güzergahlar oluşturan belediye ekipleri bir yandan da açılan yolların dolgu ve sıkıştırma işlemlerini gerçekleştiriyor. Elazığ Belediyesi'nin Hicret Mahallesi'nde sürdürdüğü belediye çalışmalarından kendisinin ve mahalle sakinlerinin memnun olduğunu belirten Muhtar Gülbasan, yolun tamamlanması ile trafiğin çok rahatlayacağını söyledi.
Öncelikle bu yolumuzun Hicret Mahallesi Sürsürü'ye hayırlı olmasını diliyorum. Şu an bulunduğumuz e, güzergah Hicret Mahallesi protokol yolu kavşağıyla Sürsürü Tokilerine bağlanan otuz metre genişliğinde bir yolumuz. E, yaklaşık bir on gündür on beş gündür sıkıştırma çalışmaları yapılıyor. Bir taraftan da Hicret Mahallesi'nin e, ortasına giden yirmi beş metrelik yol aynı bağlantıda devam ediyor. Tabii e, biz bunları geçen yıl Sayın Belediye Başkanımız bu yollarla ilgili bizden görüş alışverişinde bulundu. Burada hem Sürsürü bağlantımız çok rahat olacak, hem Hicret Mahallesi'nin ana girişi. Ana girişimiz yirmi beş metre, Sürsürü otuz metre. Ayrıyeten protokol yoluna bağlanıyor bu yol.